İkinizi de tebrik ederim.
Vikrant, Vishaka'yı aramamız lazım.
Evet, arayacağız ama bunu ayrılarak yapmak zorundayız. Bebeği bana ver şimdi. Merak etme. Annem ve baban sana çok iyi bakacaklar, hiç merak etme, tamam mı? İyi bir insan olacaksın, kötü biri olmana asla izin vermeyeceğiz. Teyzen ve amcan gibi çok iyi bir insan olarak yetişeceksin. Bela, Mahir. Vishaka'yı aramak için ben bu tarafa gideceğim, siz o tarafa gidin.
Hadi biz de gidelim.
Mahir, özür dilerim.
Neden Bela, neden?
Senden böyle bir şey sakladığım için. Baba olacağını sana söylemedim Mahir. O kadar, o kadar çok şeyle uğraşıyordum ki seninle konuşma ve söyleme fırsatım olmadı ne yazık ki.
Çok da iyi oldu. İyi haberi şimdi almış oldum ve bu beni mutlu etti.
Nasıl öğrendin? Sana kim söyledi bunu?
Çok tuhaf Bela. Anne olmayı hiç hak etmeyen biri senin anne olacağını söyledi. Sumitra söyledi. Kötü bir insandan iyi bir şeyler duymak hoşuma gitti.
Bu kadar sorunun içinde nihayet bir umut ışığı doğdu.
Umut, Pinky ya da Bunty düşünmüştük, öyle değil mi?
Hatırlıyor musun?
Nasıl unuturum Bela? Bana kızmanı hiç istemem. Hadi gidelim. Dikkatli ol.
Ben insan değil, bir yılanım. Ve senden çok daha güçlüyüm.
Ben de kocayım ve müstakbel bir babayım. Benim görevim seni korumak ve kollamaktır Bela. Ne kadar güçlü olsan da bunu hep yapacağım. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.